Eski sevgiliyi geri kazanmak istiyorsan aslında yapmaman gereken şeyler var. Yani eğer eski sevgiliyi geri kazanmak istiyorum ve yapmam gereken nedir diye sorarsan aslında yapman değil de yapmaman gereken şeyler var. Bu videoda bunu anlatacağım fakat buna geçmeden önce lütfen bu videonun altındaki beğenme butonuna bas, abone ol, notification ziline de bas. Bu şekilde en yeni videolarımı direkt izleme imkanını elde edebilirsin. Ben de senin gibi terk edildim. Benim ve birçok danışanımın yaptığı gibi sen de eski sevgilini geri kazanabilirsin. Evet, eski sevgilini geri kazanmak istiyorsan lütfen beni çok iyi dinle. Sana çok önemli bir şeyden bahsedeceğim. Her şeyi değiştiren şeylerden bahsedeceğim. Şimdi eski sevgiliyi geri kazanma bir takım taktikle, bir takım eylemlerle olacak bir olay değildir. Peki nedir? Yaptığın bütün fazla şeyleri geri almaktır. Hatta fazla düşünceleri, fazla duyguları geri almaktır veya onları düşünmemektir, o duyguları hissetmemektir. Bundan neyi kastediyorum? Şimdi biz insan olarak terk edildiğimizde, terk edilme olayının dışında zihnimizde yüzlerce yorum yapıyoruz. Terk edilmekle ilgili. Terk edildim, geleceğim ne olacak, geçmişte nasıldı, güzeldi, o günler tekrar geri gelecek mi? Yüzlerce yorum yapıyoruz ve bu yorumlar, bu düşünceler duygular oluşturuyor, yani acı oluşturuyor ve bu acılarla da en kötüsü de bu zaten, hareket etmeye başlıyoruz. Eski sevgilimize mesajlar atmaya başlıyoruz. Onu ikna çabasının içine giriyoruz ve bir kısır döngü başlıyor. Eski sevgiline mesaj atıyorsun, o sana cevap yazmıyor, kendini kötü hissediyorsun, kötü hissettiğin için kötü şeyler düşünmeye başlıyorsun. Kötü düşünceler tekrar kötü duygular oluşturuyor. Kötü duygular da kötü eylemlere dönüşüyor. Eski sevgiline yine bir şey yazıyorsun, gene dönmüyor. Bu şekilde bir kısır döngünün içindesin. Bunu acilen terk etmelisin. Yani aslında şu anda yapman gereken değil de yapmaman gereken şeyler var. Düşünmemen gereken veya halletmen gereken düşünceler ve duygular var kendi içinde. Ve kendi içinde kendini çok iyi hissettiğin anda, gerçekten kendi içindeki bütünlüğü sağladığında, iç dünyanda iç huzurunu bulduğunda, eski sevgilinle ilgili o tutunmayı bıraktığında işte o zaman onunla tekrar iletişime geçebilirsin. Bu noktaya kadar yapmaman gereken bütün her şeyi yapmaman gerekiyor. İşte yapmadığın an, kötü düşünceleri hallettiğin an, bu eylemlerden vazgeçtiğin an, yani ona yazmak, ona yalvarmak gibi, işte o zaman değişim başlıyor. İşte o zaman da eski sevgilinin üzerinde tekrar etkili olmaya başlıyorsun.
Yani sana anlatmak istediğim anın içindeki realite üzerinden yürümelisin. Yani geçmiş ve gelecek sadece şu anda dizayn ediliyor. Şu anda yaptığın şey az sonra geçmiş olacak. Şu anda yaptığın şeyle geleceğini inşa ediyorsun. Ama sen şu anın içinde geçmiş ve gelecekle ilgili düşünceler düşünüp bu düşüncelerle eski sevgilinin üzerine gidersen çok büyük bir hata yapmış oluyorsun. Yani yapmaman gereken her şeyi yapmış oluyorsun. Ben de sana diyorum ki yapmaman gereken şeyleri yapmamaya başla. Eski sevgiliyi geri kazanmak bir yapmama sanatıdır. Yapmamayı becerebilmektir. İletişimi kesmeyi becerebilmektir. Senin içindeki bu eşsiz potansiyelin farkındayım. Senin ne kadar başarılı bir insan olduğunu da biliyorum. Hayatta başarılı bir iç dünyaya sahip insansın. Bunu buraya doğru yollamanı, bu enerjiyi buraya da iletmeni diliyorum. Bunu beceremiyorum diyorsan da senden bir ricam var. Bu videonun altındaki ücretsiz 15 dakikalık görüşme linkine tıkla. Bana WhatsApp üzerinden yaz ve gel seninle bu konuyu beraber çözelim. Kazanmak istiyorsan bu şekilde yapmalısın. Kendini kazanmadan onu geri kazanmaya çalışmak çıkmaz bir sokak. Veya gereksiz bir sürü acı. Eğer gerçek ve sağduyulu yolu şu anda uygulamak istiyorsan tekrar söylüyorum. Videonun altındaki link üzerinden bana yaz. Veya benim video kursum var. O kursun ilk 4 videosunu ücretsiz olarak izleme imkanına sahip olabilirsin. O linke tıkladıktan sonra oraya ulaşıyorsun zaten. Evet. İlgine teşekkür ediyorum. Harika bir insansın. Eşi benzeri olmayan bir insansın. Bunun aslında farkındasın ama işte bu konuyla ilgili farkındalığın yok. Çıkamıyorsun. Her olayda yaptığın gibi şu anda da lütfen pes etme. Bana ulaş, beraber bu işi çözelim diyorum. Programıma katılma imkanını sunuyorum. Koçluğuma katılma imkanını sunuyorum. Herkese değil, sadece gerçekten bu konuyla ilgili ciddi bir duruşa sahip olanlara bunu sunuyorum. Lütfen bana yaz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Ben Sinan Altıntaş. Kendine iyi bak arkadaşım.